Merhaba, ben Efe Kaan Yıldırım. Bu video serisinde 3 boyutlu yazıcıdan insansız deniz aracı yapıyoruz. Tasarımdan biraz bahsedecek olursak aslında 1 metre 20 santim boyunda, 75 santim genişliğinde ve de yanlış olmasın bakalım, ve de motor hariç 45 santim yüksekliğinde bir katamaran insansız deniz aracı tasarımımız. Tabi bu tasarım yaparken yani geçtiğimiz yıllarda yaptığımız teknenin üretimi bizim için zordu. Ayrıca onun bütün kalıbı, yani erkek kalıbı köpükten kesilmişti sıcak telle. Ekstradan da zaten şu anda videoda da görüyorsunuzdur. Aracın kıç kısmında çok fazla bir düzlük vardı ve bu da bize geri gidişlerde kötü bir hidrodinami sağlıyordu. Bu tasarımda daha da iyileştirilmiş bir kıç kısmı görüyoruz. Aynı zamanda belli açılarda araç burun kaldırdığında burun kaldırmasını engellesin diye kesiklerimiz bulunmakta. Yine görev gereği mapa deliklerimiz 4 adet ve diğer tasarımlara nazaran şöyle bir farkımız daha var. Çift kapak kullanıyoruz. Çift kapaktan kastım nedir peki? Normal şartlarda biz bir işlem yapacağımız zaman şurada gördüğünüz büyük kapağı çıkarmamız gerekiyor. Ve bu da ortalama bizi 20 kadar vida kullandırtıyor. Fakat bizim şöyle bir çift kapak tasarımımız var. Üstteki küçük kapak kanopi çıkarıldığı zaman içeriye el girecek kadar pil çıkarılabilecek ya da yazılım atılabilecek kadarlık bir bize kapak yapısı sağlıyor. Ekstra olarak şöyle bir özgünlüğümüz daha var. Şöyle gösterecek olursam aracın kuyruk kısmında aracın burun kaldırmasını engellemek için elevatörlerimiz bulunmakta. Şu şekilde oynatabiliriz. Zaten bunu yapım videosunda da aracın üzerine takarken göreceksiniz. Bu spoiler direklerinin özelliklerinden büyüğü de şu. İçlerisi aslında bir hazne. Hazne olmasının sebebi şöyle. Biz antenleri normal şartlarda kapağın üstünden çıkarıyorduk. İşte GPS'lidir, kumandalıcısının antenidir ya da Wi-Fi anteni, LoRa anteni gibi. Bu tasarımda tamamen kutunun içerisine aslında bir anten direği olarak görev yapacak. Şuraya da biz M10N GPS'lerimizi oturtturacağız. Şuralarda zaten GPS standı oluyor.
Şimdi peki biz bu tasarımı yaptıktan sonra ne gibi bir işleme girmemiz gerekiyor? Şöyle, tasarımın iç kısmı, kapağı kaldırıp gösterebilirsem, frame'lerden oluşmakta. Frame nedir? Şöyle bir iskelet yapımız var aslında. Bu sayede herhangi bir dış destek almadan, içini doldurmadan veyahut bir profil metal atmadan dışarısını 3 milimetrelik bir petçi katmanı vererek aracı oluşturabiliyoruz ve oldukça da sağlam bir gövde oluşturuyor. Yani biz ana gövdenin içerisine frame attıktan sonra ve dışını kapladıktan sonra aslında tek yapmamız gereken üretim yöntemine göre bunu parçalara ayırmak. Biz tüm aracı 3 boyutlu yazıcıdan basacağız ve bu sebeple bu ön kısmını parçaladı bu arada. Toplamda 55 parçaya bölünmüş bir şekilde aracı parçaladık. Şimdi parçalar nasıl parçalar? Şu şekilde parçalara ayırdık. Şöyle küçük küçük, yani küçükten kastım şu, normalde 220 x 220 tablalı yazıcılarımız var. O yüzden biz de 220 x 220 tablalı yazıcılara sığacak şekilde 200 x 200'lük parçalara böldük. Her bir parçayı daha sonra STL dosyası olarak alıp Orca Slicer'da işte hangi yazıcıda kullanacaksak ona göre içi kodlarını çıkarıp baskıya verdik. Burada parçalar şu şekilde ayırdık. Kapak kısmı, üst kısmı ve alt kısmı olarak parçaladık ve kodlamalar şu şekilde yapıldı. A1, A2, B1, B2, CC1, YA1, EE2 gibi her bir parçanın kodu var ve üretim sırasında biz bu kodları parçaların üzerine yazıyoruz ki karışmasın ve birbirine oturmaları daha kolay olsun. Tasarımda şöyle bir olay daha var aslında. Bizim aracımızda su soğutma var. Yani denizden aldığı suyu içerideki alüminyum radyatörden geçirerek içeriği soğutabiliyor. Ekstra yoğuşmayı önlemek için de fan kapaklarımız var. Bu fan kapaklarında şu yakından bakarsak eğer ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Spar, bir yağmur sparı var. Yağmur sparı ne işe yarıyor? Yukarıdan herhangi bir damla, yağmurdan kastım suda gittiğimiz için su damlaları, herhangi bir damla geldiği zaman aşağı akmasını engelliyor. Eğer ki aşağı akarsa bir set de aşağıda var. Yani hiçbir şekilde içerideki fana su gitmiyor. Normalde ne yaparlar denizciler? Şöyle ters şu çizdiğim şekilde bir parça koyarlar. O şekilde havalandırmayı sağlarlar. Fakat bu da bizim tasarımımızda kötü durum yaratacağı için biz onu kullanmıyoruz. Kanopinin üzerinde negatif basınç kapakları var. Negatif basınç kapakları nedir? Bu hava fanlar içeriye hava basarken eğer yeteri kadar dışarıya havayı tahliye edemiyorsa negatif basınç kapaklarından ısınan havanın yukarı çıkma mantığından direkt içerideki bütün hava tahliye olur. Parçaladık, frame'i oluşturduk ve üretimi aslında hazır. Orca Slicer'ı açıyoruz. Mesela şu anda A1 parçamız tabloya yerleştirilmiş. A1 parçamız da şu parça oluyor. Şu kırmızı, pardon, mavi olan parçamız oluyor. Burun kısmının altı. Kısaca ayarlarımızdan göstereyim. Dayanıklılıkta %5 dolguda basıyoruz. Kübik dolgu desenini kullanıyoruz. Duvar döngüsü de 2 olarak kullanıyoruz. Destek olarak ağacı kullanıyoruz ve 25 derecelik destek açısını kullanıyoruz. Ve bunun gibi toplamda 55 parçayı tek tek 3 tane yazıcıda yazdırdık ve her biri ortalama 7,5 saat sürdü. Şu anki mesela kurulu yazıcı Creality Ender 3 V3K modelinde basacak olarak hazırladım. Zaten Creality Ender 3 V3K, yine Ender 3 V3 Core X'ye ve Bambu Lab A1 Combo'da bastık. 3 farklı yazıcıda bastık. Böyle üretim gerçekleştikten sonra G-code dosyasını alıyoruz ve aslında bize baskıya hazır oluyor. Şöyle bir olay daha var. Biz daha çok kullandık bunu bayağı. Parçanın üzerine şu sağ üstten kabartma yaparak parçanın ismini yazabiliyoruz. Mesela bu A1 parçasıydı. A1 parçası diye yazdığımızda şuraya A1 parçasını yazabiliyoruz. Yani parçayı çıkardıktan sonra elle kalemle yazmaktansa, şimdi numaralı karışabiliyor, unutabiliyoruz. Direkt baskıdan önce buraya kabartma yaparsanız ortalama 1-2 dakika falan sürenizi uzatıyor. Çok bir katma değeri yok ama hangi parçanın nerede olduğu çok güzel bir şekilde belli oluyor. O zaman tasarım burada anlatıldıysa üretim aşamasına geçebiliriz. İnsansız deniz aracı ortalama üst, alt ve kapak olarak 55 parçadan oluşuyor. Bütün parçalar Creality'nin PETG filamentiyle basıldı. Toplamda 3 farklı yazıcıyla bastık. Ender 3 V3 K, Ender 3 V3 Core X'le ve Bambu Lab A1 Combo ile 3 farklı parça bastık. Toplamda 55 parça 250 saat kadar bir baskı süresi oluşturdu bize. Tabii bunun baskıyla falan derken toplamda 10 günümüzü aldı. Bütün parçalar birazdan sıcak kaynak ve Japon yapısıyla birleştireceğiz. Ondan sonra bunun bir macunlama süreci, zımpara süreci, daha sonra epoksi kaplanacak cam elyafla beraber, en son tekrar zımpara, düzleştirme macunu ve boya olarak devam edecek. O zaman detay videolara geçelim.
Evet, şu anda ilk başta Japon yapıştırıcısıyla yapıştıracağız birbirine parçaları. Sonrasında kaynak yapacağız. Kaynağın kolay olması için ilk başta Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıyoruz parçaları.
Şimdi ilk Japonumuzu parçaya sıkalım. Daha sonra karşısına hemen aktivatörünü sıkalım ve parçamızı dikleştirelim. Bunun için lazım kutu alıyorum ki hizalamam kolay olsun. Şu an parçayı hizaladım.
Sıktım ve birkaç saniye donmasını bekliyorum. Yapıştırma işlemi bitti. Şimdi kaynaklama işlemine geçeceğiz. Yine şu şekilde uçlarımız var. Uçlardan bir tane taktık. Tabancada ısıtıp bir şekilde kaynaklamalarını yapacağız şimdi. Isınmasını bekliyorum. Uç kısmı ısındığını nereden anlarız? Artık kırmızıdan geçip maviye döndüğü zaman ısındığı anlaşılıyor. Zaten hemen basabiliriz şu şekilde. Ve bir bastıktan sonra önemli bir püf nokta şu: bastığımızda şöyle bir derecelik bir döndürüp çekmemiz lazım ki parçanın içine tamamen otursun. Ve bu parça için bundan bir 3-4 kadar yapacağız. Yenisini takıyorum. Tam oturdu yerine. Bir de diğer ucundan da yapacağım şimdi. Bir derece döndürdüm, bıraktım. Aynı şekilde buraya yine araya iki tane daha atacağız. Attığımız sıcak zımbaların şu telleri var. Bunları iki türlü çıkarma yöntemi var. Bir tam tersi yöne elinizle bastırdığınızda zaten kırılıyor. Şu şekilde. İçinden. Bir de zaten bu cihazı aldığınızda sizin yanınızda şöyle bir yan keski bırakıyor. Yan keskiyle de kesebilirsiniz. Tabi burada <laughs> şöyle bir sorun var. Yan keskiyle kestiğinizde küçük bir çıkıntı veriyor. Biz daha sonra bunu zımpara yapacağımız için çıkıntılar elimiz parçalama ihtimali çok yüksek. O yüzden elde kırmak bizim için her zaman daha iyi ve daha kolay bu arada elde kırmak. Bastırıyorsunuz. Bastırmanın yönü şöyle. Yolun olduğu tarafa bastırmanız lazım. Diğer tarafa bastırırsanız eğiliyor. Tekrar öbür tarafa bastırmanızı bekliyor. Şu şekilde.
Alt gövde tamamen bitti. Üst gövde içinde şu an baskıda olan bir parça var. Ayrıyeten bir parça daha kaldı burun kısmında. Yani toplam iki parça var. O da yarına biter. Yani yarın da üstü tamamen bitmiş olur. Hatta üstten şöyle bir parça göstereyim. Mesela şu üst kapağın oturacağı kısım. Şuraya da mapı takacağız. Böyle şu şekilde
Su parça tekrar basacak mıyız?
yapalım.
Okey.
Oturuyor. Şöyle göstereyim. Son hali <laughs> şu şekilde. Böyle. Zaten şurada da gözüktüğü gibi sıcak zımbaları tamamen attık. Yine Japon yapısıyla destek verdik. Özellikle dikkat ettiğimiz kısım şu. Motorun şöyle motorun geleceği kısımlara daha yoğunluklu zımba attık. Buradaki kırmızılar boya değil, kan. Çünkü bu zımbalar neşter gibi kesiyor ve her yerde varlar. Yani yaparken 4 kişiden 3'ü kendini kesti. Bir kişi de çok dokunmadı zaten <laughs> o yüzden. Yani şu şekilde son hali alt kısım. Üst kısımda yarın biter. Yarın da tam halini gösteririz. O zaman görüşürüz. Üst kısmın baskıları da bitti. Şurası PLA, şurası PLA, orası PLA, burası Hyper PLA, şurası ABS. Yani o kadar multidisipliner bir parça tasarım oldu ki petçiler bitince şu şekilde gösterebilirim üstünü. Altı ve üstü olacak şekilde. Böyle birazdan tamamını birleştireceğiz. O zaman da bir çekeriz. Sessiz olun. Durdurma, durdurma. Yanına lütfen.
Vidalarımız artık yerinden çıkmayacak.
Çıkacak. Döndürerek ama.
Vidalarımızın yerinden çıkmasını istemiyor musunuz? O zaman
Şunlar işte. Bunlar düşmüş duruyor. Arkadan.
Kapatıyorum Efe.
İnsansız deniz aracının altı ve üstü birleşimi tamamlandı. Şu şekilde döndürelim. Toplam boyu zaten 1.20. Genişliği kaçtı? 85 lira.
Evet.
1.20'ye 85 santimlik bir genişliği var. Şimdi zaten burada <laughs> gözü görüktüğü gibi PLA, şu beyaz parçalar PLA, bir tanesi ABS, beyaz parçalar Hyper PLA. Geriye kalan gri parçalar da PET'ciden basılarak üretildi. Son hali şu şekilde.
ABS'yi unutma. ABS'yi unutma.
Bir şu an kapak basılacak. Kapak da şu an basılıyor. Kapak bittikten sonra gövde tamamlandı. Tüm kalıp birleştirme işlemleri bitti. Şu an zımpara atıyorum. Şurada bir yanlış baskı vardı. Onu çekiçle tekrar yama yaptık. Sonra tekrar macun atılacak tabii buraya. Şuradaki çıkıntıya falan. Şimdi 80'lik, 320'lik, 500'lük ve 800'lük zımparalarla şu bütün çapakları alacağız. Ve yüzeyi aslında şöyle bir trik var burada. Yüzeyin epoksi tutulması için böyle pürüzsüz olmaması lazım. Zımpara yedikten sonra şöyle aşınmış bir şekilde bulunması lazım ki epoksi cam elyafı doğru bir şekilde yapışsın, yoksa çok güzel yapışmıyor yani soyulabiliyor çabuk gibi. Şimdi bütün zımpara işlemleri bittikten sonra macunu da yine açarım kamerayı. Deniz aracının bütün baskı işlemleri bitti. Şu an kapak ve spoilerlar dahil hepsini tamamladık. Şöyle gösterecek olursam. Mapaları attık. Yine aynı şekilde mapalar. Kapağın baskısı bitti. Yine çift kapak tasarımı. Geri çekince birinci kapak çıkıyor. Burada bir tırnak var. Şuraya giriyor ve arkada da bir mıknatıs var. İkinci mıknatıs da birleşiyor. Şu şekilde oturuyor. Kapak, ikinci bir kapak. Yani ana kapak. Toplamda bir 24 vidayla tutuluyor. 24 vida çıkarmam için direkt portatif bir kapak tasarımı bizim işimizi görüyor. Şuralara falan girecek. Burada acil stop butonu var. Yine GPS standları ve anten direkleri. Buraların kapakları da var ama şu an kapaklar baskıda. Yine elevatörler var. Şu şekilde alt taraftan servo motoru ile kontrollü. Geminin belli hızlarda giderken 5 knot'un üzerinde özellikle burnu kalkıyor. Onu engellemek için elevatör tasarımı var. Aslında anten direğini elevatöre çevirmişiz gibi düşünebilirsiniz. Ana kapağı da çıkarırsam Şu şekilde kapağın gireceği yerlerin hepsine insert somunlar gömüldü. Ve kapağı yerleştirdikten sonra insert somunları atabiliyoruz. Yani geminin şu an bundan sonraki işi cam elyaf kaplama olacak. Birazdan da köşe bitince cam elyafa başlayacağız. Birazdan bu masayı alıp şu köşeye koyacağız. Şu köşeyi şu an tamamen poşetle kaplıyoruz. Çünkü epoksi yaptığımız zaman ortalık çok batacak. Hele bir cam elyaf epoksiyle birleşince yere düşünce çok bayağı batacak. O yüzden ameliyathane yapıyoruz burayı. Şimdi yapmaya başlayalım. Geminin dışını epoksi cam elyafla kaplamadan önce zaten şu an bayağı tozlu. Zımparadan sonra şu an ıslak bezle ve sprey sıkarak tozlarını alıyoruz. Daha sonra şu vida gelen yerlere kağıt bant çekeceğiz ve vidaların içine yine kağıt koyacağız epoksi olmasın diye. Ki en son kaplamadan sonra donduktan sonra burayı matkapla delip üstteki mapa deliklerini açabilelim. Özellikle kapağın içine hiçbir şekilde epoksi gitmemesi lazım ki kapak için tam oturabilsin. Kapak da şurada zaten. Kapağı gövdeden ayrı olarak kaplayacağız. Bu iki kapağın içi kaplanmayacak. Ayrıca oturduğu yerlerde kaplanmayacak. Sadece şu yan kısım ve bunun üstü kaplanacak.